Selamlar YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir günde beraberiz. Ben hala İstanbul'dayım. Bugün Dilvin'e gidiyoruz arkadaşlar. Annesi bana kısır falan yapmış. Tam bir gün yapacağız bugün arkadaşlar. Siz de bana eşlik edeceksiniz. Çok güzel bir gün geçireceğime eminim. Bu arada üstümdekini Dilvin hediye etmişti biliyorsunuz. Bunu da giydim. Hadi o zaman gidelim. Bugün Dilvin'in kanalına bir video yükleyeceğiz arkadaşlar. Videomuzda kutuda ne var oyunu olacak. Ben bu oyunu ilk defa oynayacağım. Ve de Dilvin'in kanalı için çekeceğiz bu videoyu. Bana dedi ki toplayabildiğin ne kadar eşya varsa hepsini topla, böyle ilginç falan eşyalar. Ben de aldım bakalım birkaç ilginç eşya. Videoyu çekebilirsek eğer, ki ben çekebileceğimize inanıyorum. Ve hani çok keyifli dakikalar da geçireceğimize inanıyorum. Dilvin'in kanalından seyredebileceksiniz arkadaşlar. Çok ilginç malzemeler buldum. Evet. Mesela kuru soğandır, Barbie bebektir. Yani böyle dokunduğunda tuhaf bir his uyandıracak, böyle anlaşılmaz bir his uyandıracak ne varsa aldım getirdim bakalım. Umarım güzel bir video çıkacak ortaya. Bu arada ben de bir Migros'a bakacağım. Belki içecek bir şey alırım ya da belki güzel bir hediyelik eşya götürürüm evlerine. Çünkü ilk defa gittiğim bir ev. Bakalım, şimdi Migros'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Ataşehir'deyiz. Migros'u da görebiliyorum. Şurası Migros. Buradan bir şeyler alacağız. O zaman ilerleyelim. Ben de karşıdan karşıya sağlıklı bir şekilde geçmeye çalışayım. <laughs> Tır falan geçiyor. Umarım ezilmem. O zaman karşıdan karşıya geçelim. Evet, şimdi Migros'a geldik. Ama burası sebze reyonu falan. Bence ilerleyelim. İçeceklere falan bakalım. Ya da hani böyle Migros'a bazen gelen ürünler oluyor ya, mesela kupalar, tabaklar, bardaklar falan. Onlara bakmaya çalışalım. Şöyle ilerleyeyim buradan. Migros'ta <laughs> kozmetik falan da oluyor. Acaba baksak mı? Ama çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum bir taraftan da. Şimdi biz Dilvin'le anlaşmıştık. Demiştik ki, tekstil reyonuna geldik. Saat 2 gibi falan buluşalım. Saat 13.46. Dilvin beni arıyor, diyor ki kanka ne yapıyorsun? Dedim ki ben de kanka çıktım. Ondan sonra <laughs> o da bana diyor ki ne kadar erkencisin. <laughs> Dilvin kesinlikle zaman konusunda anlaşamıyoruz. Ben dakik olmaya çalışıyorum. Ama o biraz daha hani böyle zamanı yayıyor biraz. <laughs> Şimdi arkadaşlar çikolata mı götürsem acaba? <laughs> Raffaello. Şöyle güzel tabaklar, bardaklar falan var. Gelin bir bakalım. Aslında ben Water Garden'dan alacaktım ama yani tekrar AVM'yi yürüyüp oradan çıkmak hani olmadı. O yüzden buradan bir şeyler bakalım istiyorum. <laughs> Migros'ta da çok güzel ürünler oluyor çünkü. Mesela şöyle kupalar falan alabilirim ikisine. Çok tatlı mesela şu. Dilvin de bu arada çok sever lila tonlarını. Şöyle bir bakalım. Bir kahve fincanı daha görmüştüm ileride. Sonrasında karar veririz hangi ürünü alacağımıza. Şöyle göstereyim. Mesela şu kahve takımı da çok tatlı görünüyor. Bu da güzelmiş. İki renk galiba. Bu arada parmağımı soracak olursanız dün salata yaparken kestim. Evet, böyle bir salaklık yaptım. <laughs> O zaman ben şöyle hediyelik eşyalara bir bakayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Bilin bakalım nereye geldik? Water Garden'a. <laughs> Benim kaderim bu AVM arkadaşlar. Şimdi buradan Koçtaş'a gidip bir ev hediyesi bakmak istiyorum. Hadi o zaman girelim Water Garden'a. Evet dostlar, şimdi Koçtaş'a geldik. Buradan bir hediye bakacağım. Ben aslında ayna almayı istiyorum. Hani çünkü bence bir ev hediyesi olacaksa, ev hediyesi alacaksam hani en güzel hediye ayna falan gibi şeyler olabilir gibi geliyor bana. Şimdi giriyorum Koçtaş'a. Görüp görebileceğiniz en boş Koçtaş'a gelmişim. <laughs> Çok az seçenek var. Ben de şöyle bir hediye seçeneği buldum arkadaşlar. Çok güzel. Seramik sıvı sabunluk falan var. 3 parça. Hani bunu alabilirim diye düşünüyorum. Çok güzel çünkü. Çok kibar da duruyor. Bakın şöyle göstereyim. İnci gibi duruyor. Hani bence bunu alabiliriz. Güzel bir ev hediyesi olabilir. Evet dostlar, hediyemizi aldık. Şimdi gidiyoruz. Taksiye bineceğim. Umarım AVM'nin çıkışında hemen bir taksi bulabilirim. Ümraniye'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, geldik arkadaşlar. Dilvin kapıyı açtı şu anda ama kaçıncı kat olduğunu sormadım. Çünkü çok zeki bir insanım. Neyse, şimdi eve gidelim. Evet dostlar, evimizdeyiz. Ev vlogu. Ev oturması.
Evimizdeyiz.
<laughs>
Evimizdeyiz.
Dilvin bana çok güzel kısır yapmış, börek yapmış. Şimdi de tatlı yiyoruz dostlar. Neler hissediyorsun Dilvin?
<laughs> Dilvin tatlı yerken koşmak istemiyor arkadaşlar. Birazdan Cam Park'a gideceğiz. Orada da kahve falan içeceğiz. Onu da çekerim. Daha sonra da kapanış yapacağız.
Bakın. Bu şey diyeceğim. Lübüş karılar. Bunun Lübüş takipçileri.
<laughs> 244 takipçi. <laughs>
Olsun, benimkilerden fazlasınız. Şimdi biz bir tane kutuda ne var çektik.
Evet.
Gidin kanalıma abone olun. Ağzınızı kırarım. Olun tatlışlarım.
Evet.
Sonra beğenin.
Evet. Bakar mısınız Yumoş'a?
O benim kedim.
Evet, çok tatlı.
Benim videomu izleyenler bilir.
Gel ayol. Gel lütfen. Oha, bak yatışa bak. Beni seviyor bu kedi Dilvin.
Hayır.
Bak. Evet, beni seviyor kesinlikle sevgili takipçiler.
Sevmiyorum. Sevmiyorum o konu.
Şu an bu seven kedi davranışı. <laughs> Acayip tatlı bir şey ya. Bebek bu ayol. Oh. Nerede yaptın bu göbeği ha? Nerede yaptın bu göbeği?
Evde nerede?
<laughs> Evet, o zaman Cam Park'ta görüşürüz.
Ben bir şey diyordum.
Evet dostlar, Dilvin'in evinden çıktık şimdi. Çok güzel bir kutuda ne var oynadık. Evet, Dilvin ne söylemek istersin?
Lafım bölünmeyecekti.
<laughs> Bölünmeyecek.
Onu da benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Abone olun bu arada. Lütfen rica ediyorum. 15 takipçiyle olmuyor bu işler.
Arkadaşlar Dilvin'in de çok güzel içerikleri var. Asla pişman olmayacaksınız. Siz de Dilvinlenmek istiyorsanız alta kanalı koyacağım. Lütfen ona da bakın. Şimdi Cam Park'a geldik. O zaman bir sonraki videoda Cam Park'tayız. Şimdi Starbucks'a oturduk arkadaşlar. Dilvin içeceklerimizi alıyor. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz Dilvin'i? <laughs> Bıktı bu arada sıra beklemekten. Ama içeceklerimizi alıyor. Bu arada yeni içecekleri deniyoruz. İkimiz de farklı içecekler aldık. Bakalım tadına bakacağız şimdi. Bir tanesi Passion Fruit Raspberry, bir tanesi de Banana Split'ti galiba. Şimdi bu ikisinin tadına bakacağız arkadaşlar. Ben Passion Fruit'ten çok ümitliyim çünkü çok tatlı bir rengi vardı. Umarım görselde göründüğü gibidir. İçeceklerimiz geldi bu arada. Benimki şuydu. Yeni içecekler. Bunları deniyoruz. Bence görseldeki gibiler, oldukça iştah açıcılar. O zaman deneyelim. Evet dostlar, son olarak yemek yemeye geldik. Tavuk dünyası yiyoruz. Birazdan yemeklerimizi göstereceğiz. İlk olarak ben közlüce yiyorum. Bence tadı gayet güzel. Eğer tavuk dünyasına geliyorsanız közlüce denemenizi öneririm. Şöyle göstereyim yemeğimi. Dilvin, sen ne yiyordun?
Ay şey.
Baharatlı mıydı yoksa kekikli falan mıydı?
Körili. Bir köri ama sadece köri var.
Körili. Bir köre. Dilvin çok mutsuz şu anda. <laughs> Çünkü köz biber getirmemişler. Hiçbir tavuk dünyasında böyle bir hizmet yok. O yüzden üzgün.
Bu hizmet mi? Bunu ben de yapardım mutfakta.
<laughs> O zaman bize afiyet olsun dostlar. Evet dostlar, çok güzel bir günün ardından Ataşehir'e tekrardan geldim. İstanbul'da kaldığım her gün boyunca gerçekten çok keyifli geçti. Ama özellikle Dilvin'le geçen günler çok keyifliydi diyebilirim. 2 gün boyunca beni İstanbul'da gerçekten çok güzel ağırladı. Kendimi evimde hissettim. Bu yüzden ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli 2 gün geçirdik arkadaşlar. Şimdi evime dönüyorum. Evet. <laughs> Çok zor ayrıldık, çok zor vedalaştık. Bunun şeyle bir alakası var çünkü insan bir şeye alışınca hani ondan vazgeçmek istemiyor, onu bırakmak istemiyor. Bir şeyin ayrılık vaktini bilmek insana acı veriyor. Ama hani bunda odaklanmanız gereken temel duygu hani vedalaşma anına kadar geçen sürenin iyi geçmesi. Bizim de o süremiz çok güzel geçti. Evet, <laughs> sonuç olarak keyifli bir 2 gün geçirdim. Size de bu keyifli 2 günümüzden videolar bıraktık. Hem Dilvin'in kanalında hem benim kanalımda bu videolara bakabilirsiniz.
Tabağı alalım. Bir tane kıymalı kol böreği alalım. Bir tane peynirli poğaça. Bir sade poğaça. Bir de kaymak bal alalım. Üç tane çay.
Diyorum yani burada bir bakın geldi. Yani Eylül'de başlayacak mesela. Eylül, Kasım, Eylül. 3-4 ay falan da ne olacağı belli olmaz. Fiyatlar yine önceki bir ayda, 1,5 ayda falan durdu ama bundan sonraki 3 ay çok zor oluyor. Yani plan olmadan.
Kahvaltımızı ettik ve yürüyoruz arkadaşlar şimdi. Burası Kireçburnu sahili. Oldukça güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Bu arada deniz muhteşem gözüküyor. Gerçekten çok güzel bir şehir İstanbul. Hani ben hep söylerim. Yani gerçekten çok yaşanılacak bir şehir. Tabii İstanbul'da yaşayanlar bu şehrin zorluklarından çok bahseder. Ama hani bu güzelliğe değer bence. Suyun berraklığına bakın. Gerçekten çok temiz görünüyor. <laughs> Yani müsilaj falan vardı bir aralar ama hani burası gördüğüm kadarıyla gayet iyi mi? Evet, yani gayet iyi.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.